Merhabalar. Bugün çok kolay pratik tavuk dürüm yapıyoruz. Başlıyorum. Yarım kilo tavuk göğsü var burada. İnce jülyen usulü doğruyorum. Önce yıkadım, sonra doğradım. Sulanmaması için. Baharatlarını koyuyorum şimdi. Kimyon, pul biber, kekik, karabiber, tuz, tatlı toz biber. Yarım çay bardağı sıvı yağ, tuz. Bu şekilde karıştırın. iki saat buzdolabında beklesin. Daha lezzetli olacak. Şimdi ocağa alıyorum. Tavadaki yağı kızdırdım. Gördüğünüz gibi hiç sulanmadı. Güzelce kızaracak. Kızarsın ama kurutmayın. Şimdi lavaşlarım var burada. Lavaş büyüktü. İkiye böldüm. yüz gram kadar tavuk koydum içine. Domates koyuyorum. Pembe domates. Kıvırcık koyuyorum. İsteyen kuru soğan, mayonez, ketçap da koyabilir. Biz böyle sade tercih ettik. Sıkıca sarıyoruz. Şimdi ortadan ikiye çapraz kesiyorum. Daha güzel görünüyor.
Böyle on tane yarım çıktı. Deneyenlere afiyet olsun.